Öğretmenim Marşı. Öğretmenim, öğretmenim, bilgilerimi sen verdin, doğrularım sensin benim, saygı sana öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim, bilgilerimi sen verdin, doğrularım sensin benim, saygı sana öğretmenim. Selam sana, saygı sana, sevgi sana öğretmenim. Sen benimsin, ben de senin, biliyorsun öğretmenim. Selam sana, saygı sana, sevgi sana öğretmenim. Sen benimsin, ben de senin, biliyorsun öğretmenim. İlim sensin, öğretmenim. Sen ilimi öğretensin, çağdaşlığın simgesisin, saygı sana öğretmenim. İlim sensin, öğretmenim. Sen ilimi öğretensin, çağdaşlığın simgesisin, saygı sana öğretmenim. Selam sana, saygı sana, sevgi sana öğretmenim. Sen benimsin, ben de senin, biliyorsun öğretmenim. Selam sana, saygı sana, sevgi sana öğretmenim. Sen benimsin, ben de senin, biliyorsun öğretmenim. Sen benimsin, ben de senin, biliyorsun öğretmenim. Yazan, besteleyen ve seslendiren Kaniye Tuncer. Kasım bin dokuz yüz doksan yedi. Ülkeme hayırlı olsun.